Hepinize merhabalar, ben Duygu. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Vi Orman oynayacağım. Yeni yamadan sonra, altı on sekiz yamasından sonra Vi birazcık öne çıkan bir ormancı oldu ve ben de bunu hem görmek istedim hem de bir birlikte bakalım dedim. Bir dakika, buna slash T yapınca mı gözlüğü indiriyordu galiba, değil mi?
If I want to, I'll beat it out of you.
Aynen. Bir daha slash T yaparsam çıkartıyordu ama ben gözlüklerle oynayalım madem. Böyle bir şey var.
I've got five reasons to
Şimdi bizim takımda botta Lucian ve Kayle olacak. Ee, midimizde Ziggs ve üst koridorumuzda Malzahar var. Biraz garip bir takım oldu açıkçası. Yani çok garip bir takım oldu diyebilirim hatta. Böyle bana, bana çok garip geldi şu an. Hala garip gelmekte.
you gotta make it.
Böyle çok eskiden gördüğüm şampiyonları görüyorum yine. İşte Kayle olsun midde, karşı takımda mesela Twisted Fate var. Bunları oyuna başladığım zamanlarda falan görürdüm genelde. Ondan sonra bu arada bu neyin konuşmasıydı ya?
If you hit a wall, hit it hard.
Direkt bunu alacağım ya. Çarpı kullansam aslında daha hoş olabilir de zaten rahat dönüyorum bunun ormana. Saldırı hızlı gidin zaten şeylere. Ee, işte rünlere. Hiç potu da basmasaydım keşke. Neyse şeye harcarız. Şu yukarıdakini harcarım.
Let's get cracking.
Gerçekten şey çok fark ediyor. Saldırı hızı olarak ve saldırı hızı olmadan daha doğrusu. Yanlış söyledim bu arada ilk başta. Ormanı çok rahat dönüyorsun saldırı hızı olduğu zaman.
I'm doing this my way.
Mesela benim şeydeki hesabımda T R'deki... Ha bu arada T R'de değilim, West'teyim. Ee, benim West'teki hesabım. Ve şey Gold işte ve biraz hani lig kasmak istiyorum. Hem de işte o erken bir gank geldi oraya. Çok güzel. Çok güzel geldi. Keşke onu da alsam. Gel buraya, belki yavaşlatırım seni. Şundan neyse. Kuleden boşuna hasar yemeyeceğim. Böyle doğru zamanda doğru yerde olduğum için galiba bayağı hoş oldu. Şimdi adamın mavisi yok. Adamın mavisini çalıp kendi mavimi mi alsam? Adam doğdu gerçi. Şu an direkt doğup oraya gelecek. O yüzden hemen kendi mavimi almaya devam ediyorum. Ama onun ormanı biraz dönebilirdim yani. Açıkçası hiç şikayet etmezdim.
The
Vale şey olayını çok seviyorum. Q'ya basılı tutuyorsunuz. Bunun Q'su biraz garip yani değişik bir şey var, sistemi var Q'sunun. Basılı tutarken o sırada bir anda işte flash'a basıp yani sıçraya basıp bir şekilde onu atarken falan adamın yanında direkt olup onu stunlayabiliyorsunuz. Onu tam yapamadım ama e, onu tekrar bir denerim. Şimdi aslında benim manam var. Ama yani ormancı eşyamı çıksam daha hoş olur. Şurada güzel altın verdiği için hemen şunu bir alalım. Aslında dediğim gibi amacım adamı biraz ormana dönmek güzel olurdu. Onu geriye düşürmek. O yüzden nasıl olsa sürekli rahatsız etmek lazım yani. Çünkü o da bayağı sıkıntı olabilir ilerleyen dakikalarda.
They'll never know I
Şuradan biraz daha seviye. Ay onu var ya, <laughs> neyse. Tut şeyim olmadığı için, sıçram olmadığı için bulaşmayacağım. Bunu almış galiba. Bunu zaten almıştı. Şuna bakalım.
Nasıl double kill ya? Nasıl ya?
Piltover's finest.
<laughs> Dive'lıyor muyuz? Dördüncü seviyede. Ya yer mi? Güzel.
Here comes the punchline.
Ya aha aha. Nasıl güzel slow'la beni oyaladı. Nasıl güzel beni oyaladı slow'uyla. Of ya, kendimi çok kötü hissediyorum şu anda. Hemen botumu çıkıp sessiz bir şekilde üçlü kuvvete gideceğim. <laughs> Ay üçlü değil, Trinity. Bir de ne yapalım? Şunu büyüteyim, büyüteyim. Ha.
I let my hands do the talking.
Ondan sonra şunu şundan yapalım. Bir de yanımızda bunu bulunduralım. Daha, daha sağlam oldu bence şu anda. Hmm, bu dakika bunun flash'ı yoktu değil mi? Senin flash'ın yoktu değil mi? Ben şimdi sana geliyorum.
They'll never know what.
Ben şimdi sen nereye gidiyorsan oraya geliyorum. Büyük ihtimalle şunu almaya gidecek galiba oradan sonra. Ona gideyim mi? Tipistin flash'ı yok da. Boş ver onu.
Let's get cracking.
Hmm, geliyorum sana şu an. Bekle beni Grace. Neredesin ya?
Who needs a beat down?
Beni gördün mü görmedim acaba? <laughs> Acayip güzel oldu ya. Çok güzel oldu vallahi, çok beleş oldu yani açıkçası.
Sometimes you gotta make a door.
Hmm, Ben bunu rahatsız etmeye mi gitsem yoksa bunlar bana mı gelecek hepsi birlikte? Ben yine bu Nasus'a bir gideyim. Gerçi altı değilim ama yine de bir gideyim yani. Ama buraya totem hiç oldu mu?
Watch out.
Hı?
I don't care.
Hiç oldu mu buraya totem? Hiç oldum yani. Bir daha mı gitsem ya, vazgeçtim, gitmeyeceğim. altı olup Ziggs'e mi gelsem? Çok... Ben böyle çok kararsız oluyorum bazen orman oynarken.
Plan.
Ama orman oynamak aşırı keyifli geliyor. Daha az böyle şey... Hmm, daha az şeyle uğraştığım için mesela işte botta nişancı oynarken var ya, böyle nişancı oynarken konuşmak kadar zor bir şey yok herhalde. Bot motor olmuş mu? Olmuş. Nasıl başardınız peki bunu? Hı? Peki bunu nasıl başardınız? Bana bunu anlat. Bana başarı hikayenden bahset. Atmayacağım. Resetlensin. Sonra lazım olur. Altı olmak istiyorum.
Come on! Resist arrest already!
Şuradan azıcık X P alsam ben bir milyon alsam direkt şeyim zaten. Altıyım. Yani bunu nasıl başardınız?
I'm doing this my way.
Gerçekten. Direkt bilsem çarpım yok. Merhabalar. Evet, nasıl başardıklarını şu an anlamış bulunuyorum. Hadi öl-, öldür onu. Öldürsün bence. Ziggs onu öldürmeden eve gelme. <laughs> Onu öldürmeden eve gelme. Benden ne yapayım yani? Gerçekten hayatımın en agresif oyununu falan oynuyorum şu anda. Ben daha size ne yapayım? Vallahi bu oyunu sırtlayacağım. Yani inşallah bu oyunu böyle sırtlamak istiyorum, taşımak istiyorum ama Hmm.
I'm doing this my way.
Üçlüyü bitirdikten sonra bir şeyler yaparız. Bak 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 sen şuna bak bak bak. Graves in our jungle. Blue. We can kill. Onu öldürebiliriz dostum, onu öldürebiliriz.
They'll never know what hit 'em.
Burada mı değil? O zaman kesin burada. Ya. Ya. Neden? Neyse gel al şunu.
Who needs a beat down?
Oha! Şaka mısın sen? Şaka gibi attı valla. Ben de onların mavisine gideceğim o zaman.
Here I come to save the day. Or wreck it.
Yapacak bir şeyim yok. Ultim yok çünkü. Malzahar bence hatası bu biraz. Yani orada azıcık insan biraz dikkat eder değil mi? Hayvan gibi vuruyor yani Graves yani.
You hit a wall, hit it hard.
İnsan gibi vurmuyor ki. Şimdi Graves'ler oradan ona gideceği için ben de bu arada oyundaki gücümü, ağırlığımı bota yöneltmeliyim. Hemen şunu çalıp kendi kırmızımı da alırsam bayağı iyi olur.
I'm my own backup.
Yani Ziggs alamadı. Olan Ziggs'e oldu. Öldürebilir miyiz adoslar?
Bye. <laughs> Stand for fire.
Yok yok yok. Bir daha geleceğim.
A little snap and grab.
Ne yapıyorsun?
Hmm, o benim. Vermem onu.
You gotta make the
<laughs> Benim o. Kendi emeklerimi aldım da şimdi sıkıntı var. O da ne biliyor musunuz? Graves buraya gelirse oyun burada biter. Yani Graves buraya gelirse gerçekten oyun burada biter yani.
Let's get to the fun part.
O yüzden Q'mu harcamıyorum ki kaçarım falan. Acayip tırsıyorum şu anda yani. Totem de yok orada. Mesela şuna basayım bari.
Plan? I don't need a plan.
Atamıyorum ki yani gank atsam öldüremeyiz ya. Öldüremiyoruz. Öldüremeyiz de.
I let my hands do the talking.
Dur bakayım şunun buff'ıyla belki şey yapabilirim. T F yukarı gitmiş. Ha, o nereye gidiyor? Mid'e gidiyor. Orada Zay-, Zyra var. Zyra var. Ay, çok çok geriliyorum. Çok geriliyorum. Bizim takım neden böyle?
Here I come to save the day. Or
Çok garip tercihler yani. Pikler çok garip. Hiç metaya uygun değil böyle dereceli de falan. Lütfen ilginç şeyler seçmeyelim ya.
they'll never know what.
Ölüyor muyum? Ölmüyorum henüz. Lucian'ın mesela gelmesi lazımdı galiba şu an. Ne yapıyor orada bilmiyorum. Özellikle atmıyorum kendimi riske. Çünkü çok gereksiz bir agresiflik olur yani.
I'm doing.
Hadi takım biraz kendinize gelin ya. Böyle resmen inanamıyorum. Kayle yüzünden mi kaybediyoruz acaba ya?
Let's get to the fun part.
Yukarısı desen ayrı bir olay zaten. Neyse ben kasabildiğim kadar kasmaya bakacağım yani. Şu üçlüyü çıktıktan sonra biraz tank dönerim. Hani belki hem tanklarım hem vururum falan, böyle kafamda deli sorular. Ama çok zor yani, karşısı çok kasılmış biraz. Biraz fazla kasılmışlar. Yani <laughs> Kayle biraz kolsuz galiba Kayle ya. Aşağı gank alsam yemin ederim üçümüzü de öldürürler. Yani öyle hissediyorum.
I let my hands do the talking.
We can die ya.
If you hit a wall, hit it hard.
Ölebiliriz. We can kill dedim yanlışlıkla. O tek değildir orada bence. Burada totemleri vardır hatta ve bana şu anda...
Sometimes you gotta make a door.
Aha. Ay sanki ölüme gidiyorum gibi hissediyorum.
Put a dent in 'em.
Adamların nerede olduğunu kestiremiyorum şu anda. Bizim mavideler mi? Değiller mi? Ben de bir yanımda totem taşıyayım ya.
Who needs a beat down?
Galiba burada değiller. Hemen şunu bir vereyim sana. Uf, hayatımın en güzel flash'ını atmış olabilirim şu anda. Hangisi daha kolsuz acaba? Ona karar vermeye çalışıyorum şu anda. Devam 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 devam. Öldürsün sen onu. Sen yaparsın be. Sen yaparsın be. Ona niye döndü onlar ama ya. Botta bunlar böyle sıfır üç sıfır üç. Wow. Tristan'ın flash'ı yok. Gerçekten buna çok sevindim yani. <laughs> Tristan'ın flash'ın olmaması bayağı önemli bir haberdi benim için. O bir an bir umut ışığı gördüm ama Malzahar'da ama bilmiyorum yani. Bakalım.
Let's get cracking.
Biraz sabır, biraz sabırlı olmak lazım, oynamak lazım. Bunu almışlar mı? Bence pislik yapıp almışlardır. Aa, almamışlar. Ha, bankta mı kaldı? Ne oldu bunlara?
Plan? I don't need a plan.
Peki ben buna gank atsam biz bunu alabilir miyiz? Ne dersin Malzahar?
Here I come to save the day.
Yetişemiyorum ki. Yetişemiyorum ki. Olmuyor. Olmuyor.
Who needs a beat down?
En azından Malzahar'ın galiba hayatını kurtardım. Yani bir yere bir katkım olsun yeter yani ama umarım bunun devamı falan gelir. Grace aşağı gidecek bence, benim Red orada.
Let's get
Beni gördü. Beni kesinlikle gördü ya da bir yere gidecek. Yukarıya gidecek. Burada bir şeyler olacak.
Sometimes you gotta make a door.
Ay kafam çarptı. Hangisine gideyim? Buna gideyim.
Özellikle atmıyorum. Kule dibine ultiyle gitmek istemiyorum çünkü.
If you hit a wall, hit it hard.
Bir şey diyeceğim. Ultilesem kesinlikle öldüremeyiz ya. Yok. Yok, olmaz. Olmaz.
They'll never know what hit 'em.
Kaç lazım buna ya? üç yüz otuz üç lazım. Ya bu oyunun böyle kazanabilmemiz için bir yerden bir, bir umut ışığı olması lazım. Hani en azından bir tane koridorun kazanması lazım yani.
I let my hands do the talking.
Ben hala onları alamayacağımızı ve kendinin öleceğini düşünüyorum. Ve adamlara daha fazla böyle zaten kill vermek istemiyorum. Oyun böyle beş on altı çünkü. Garanti bir şey olduğu zaman atmak istiyorum.
Plan?
Biliyorum bazılarının hani ultisi var vesaire ama bunların hepsi kule altında olacak. Hani daha az daha yakına gelsek.
Size? Scan.
Hadi öldür bakayım. Daha garanti bence. Üf, ne slow attı be. <laughs> Adam sonsuz bir slow attı bana yani. Yani ormanımızı dönmeye hızlıca devam edelim.
Crew.
Bunun başına nöbet tutacağım. Sen ne diyorsun? Bunun başına ben nöbet tutacağım ya. kırk saniyesi varsa ben kırk saniye boyunca buradayım demektir bu.
Piltover's finest.
sıfır dört sıfır üç bot.
Here I come to save the day. Or,
Umudum var mı? Var. Var. Çünkü keyif alıyorum. O yüzden sıkıntı yok yani. Ben hala oyunu domine edebileceğini düşünüyorum ama birazcık zaman lazım. Yapma sakın, sen çıldırmış olmalısın.
I don't need a plan.
Korkudan yaklaşamıyoruz ya. Ben nasıl vereyim ki sana şimdi?
I'm my own backup.
Ziggs gerekirse bunu ultile, tamam mı? Ziggs şunu al.
Enemy has been slain.
Know what will.
Nerede o? Bir dakika, o T F nerede?
Let's get to the fun part.
Şimdi ona nasıl yaklaşacağım biliyor musun? <laughs> Valla yapabileceğim tek şey buydu yani. Gerçekten yaklaşamadım çünkü. Nasus'un slow sağ olsun baya baya beni yok etti. Neyse şimdi bunu çıktık. Botu şundan yaptık. Tamam mı? Ondan sonra benim yapabileceğim en mantıklı şey büyük ihtimalle bunu birazcık da can çıkmak olur böyle. Hani artık biraz daha tanka dönmem lazım. Çünkü yoksa duramıyor yani, takım duramıyor. Gerçekten duramıyor. <laughs> Ha, utanmasam şey falan alacağım böyle. Utanmasam ordu kalkanı falan alacağım ya. Neyse bence şu an baron falan alıyor olabilirler. Nasus'lar yok ama neyse almıyorlarmış.
Sometimes you gotta make a door.
Şundan şunu alayım. Graves'i birebir de kesemeyebilirim. Graves çok güçlü. Gerçekten bot lane galiba bir, bir kişi troll yani. Galiba Kayle troll.
I let my hands do the talking.
Selam merhaba. Dayanamıyorum.
You hit a wall, hit it hard.
Dayanamıyorum. Çok vuruyor. Şuradan Graves benim şu an kırmızımı falan çalıyor olabilir ama gerçekten elimden geleni yapıyorum ya. Gerçekten elimden geleni yapıyorum ama çok saçma ya. Çok saçma. Oradan bana gelmesin. İstemiyorum. Çok rahatsız ediyor beni bunun slow'u ya.
Who needs a beat down? Piltover.
Allah bu fight'te hiçbir şeyim yok. Biraz bekleye bekleye falan belki bir şeyler olabilir diyeceğim de o da yok yani. Aslında anahtar bu oyun anahtarı Magic Resist'ten geçiyor yani. Büyü direncinden geçiyor. Ben girip öleceğim mesela şimdi. Takımda bir şeyler yapar belki. İnanıyorum.
Who needs a beat down?
Böyle gitgide yaprak dökümü gibi dökülüyoruz, farkında mısınız? Yaprak dökümü gibi dökülüyoruz, yemin ediyorum.
I don't need a plan.
Bunlar da oyunu bitirmeye dünden razılar falan böyle. Neyse. Koş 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 koş. Güzel ultisi neredeyse çok güzel. Ona başka bir şey yapamaz mıyız peki? Onu yakalasak falan olmaz mı? O da mı olmaz?
I don't my own backup.
Öldürürsünüz ya. Ultili bir şey. O da mı olmadı? O zaman yapacak bir şey yok. Grace geliyor bottan. Baba ben de dökeceğim. <laughs> Baba biraz daha oynayacağım. Bitirmeyin ya. Ya çok zevkli. Bitirmeyin. Vay çok zevkli şu an. Oha yok artık. Gözlerime inanamıyorum.
If you hit a wall, hit it hard.
Gözlerime inanamıyorum. Hadi. Stop it. Hayır, you stop it. Dur dur şunu.
They'll never know what hit 'em.
Bu zaten yoktu da orada red.
Bye.
Oraya gidemezdim bile. Gidene kadar zaten öldürürlerdi. Şu an oyun şey değil yani. Ne kadar çabuk lane'leri ittirir de rahatlarsak o kadar mutlu oluruz. O kadar daha oyun biraz daha uzar işte şansımıza falan böyle o moddayız.
Here I come to save the day.
Bak Zyra direkt şurada. Şu Zyra'yı ben öldürsem o kadar mutlu olacağım ki.
I let my hands do the talking.
Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. <laughs> Kestim ümidi galiba ya. Cidden ümidimi kaybettim galiba ama. Zizrot falan koymuş bu da ikinci eşya. <laughs> Adamlar baron falan alıyorlardı. Karşıda hayatımda böyle karşılaştığım en garip takım. Yani bizim takım daha doğrusu. Bu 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 daha çok hasar. Bu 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 bu.
Bundan zaten hasar desen çıkmıyor. Yok, o da olmadı. Ben burada bekleyeyim o zaman. <laughs> Ben burada bekleyeyim o zaman. Gerçekten ya bu oyun böyle sinirlendim mi? Evet, o bot lane'e o kadar fazla sinirlendim ki yani seçtikleri şampiyonlar, her şey o kadar saçmaydı ki yani bizim orta koridorun şampiyonları, işte orta koridorun şampiyonu, üst koridorun şampiyonu falan komple saçmaydı yani. O yüzden gerçekten sinirlenemeyecek gibi değildi. Ben reportluyorum ya. Gerçekten <laughs> reportlamak istiyorum yani Kayle'ı. Trolling yani. Trollediği için sadece. Hmm. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hayatımda böyle bir şey <laughs> görmedim yani. Hasara bakıyoruz. Ya Malzahar hadi tamam, hani nereye göndersen gider zaten ama yani Kayle support diye bir şey yok bu sezonda yani. Yok yok. Olmayan şeyleri bazen zorlamamak lazım. Bilmiyorum ya. Bu, bir, bir koridorumuz falan kalsa, kazansaydı yani bir koridorumuz önde olsaydı falan bir şeyler yapabilirdik hani ama yapacak bir şey yok. Gerçekten bazen yapacak bir şey olmuyor yani. on dokuz puan kazanmışım. Şimdi on sekiz puan gittim. Bir puan öndeyiz. Bence bu da gayet yeterli şu anda. Böyle bir video oldu. Cidden kızdım takımdakilere. Hatta böyle keşke şey yapsaymışım. Hani seçim ekranı bizim takımdaki şampiyonları gördükten sonra leave atsaymışım. En azından hani üç L P falan gidermiş. Böyle de saçma bir oyun olmazmış diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ama böyle durumlarda bence hani takımı gördükten sonra oyundan çıkmak lazım. Yani bir sonraki oyuna girerim. beş dakika daha beklerim. Bir sonraki oyuna daha girerim. Hani dedim belki herhalde kazanırız yani. Kazanmak da değil aslında olay. Ee, hani en azından birazcık çekişmeli geçer oyun, zevkli geçer falan. Ha yine ben keyif aldım mı? Aldım. Ben bayağı en azından takımın gururu olarak, takımın gururu olarak şu an ayakta duruyorum yani. Neyse, çok da fazla uzatmayayım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşunu kullanmayı unutmayın. Daha fazla League of Legends videosu için kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videolarda. Bay bay.